Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bedava ve ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilecek olduğunuz basit video birleştirme ve kesme programı sizlere göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeni atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bu ICECREAM diye bir program var. Bu normalde Screen Recorder diye bir program var. Bunu ben ekran kaydedici, kaydedici bir özelliği var bu programın. Bunu buradan indirip kullanabiliyorsunuz. Yani ekranı kaydetmek için. Ben farklı bir program kullanıyorum. Burada bir de bu sitenin ücretsiz bir şekilde, basit bir şekilde video düzenleme programı var. Yani bunda sadece şunu yapabiliyorsunuz. Videonun üzerine klasik bir yazı ve iki videoyu, üç videoyu, beş videoyu birleştirip dışarı çıkarabiliyorsunuz. Videonun içinde de kesmeler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu programı indirmeyeceğim ama sizlere nasıl indirileceğini göstereceğim. Learn more diyorsunuz. Ben bu programın sitenin linkini sizlere vereceğim. Free download diyorsunuz ve indirme linki karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Chrome kullanıyorsanız hemen sol alta geliyor. Ben daha önce indirdiğim için e, böyle bir ekran karşıma çıktı. Ben iptal diyorum bunu arkadaşlar. Programı indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Burayı kapatıyorum. İndirdiğim programı kurarak sizlere göstereyim nasıl kurulduğunu. İndirdiğimiz program aşağı yukarı elli beş, elli altı, elli yedi megabayt boyutunda arkadaşlar. Çift tıklıyorsunuz. Bakın direkt zaten Türkçe karşınıza çıkıyor ama diğer, diğer dillerde yine seçebiliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Anlaşmayı kabul ediyorum. İleri, ileri. Kodeyi yüklesin arkadaşlar. Çünkü videoların çözünürlüğünü bulması için hani uzantı çözünürlüğünü, ses çözünürlüğünü kurun diyorum ben. Şimdi programımız kuruluyor arkadaşlar. Zaten bir iki dakika içerisinde kuruluyor. Zaten şu anda kurdu ve kendi sitesine bağlandı. Kapatıyorum ben burayı arkadaşlar. Yazılım çalışsın, çalışsın mı? Evet, çalışsın diyorum. Şimdi açılıyor. Şimdi daha önce buraya attığım şeyler çalıştı. Ben bunların hepsini sileyim arkadaşlar. Nasıl olduğunu sizlere göstereyim. Evet. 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 Yani böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Burada biz iki videoyu birleştirelim. Nasıl birleştirelim? Veya iki videoyu birleştirmeden önce videoda kesmeler yapalım arkadaşlar. Ee, şurayı kapatayım.
Şurada benim kızartmacı videom var mesela. Tutup bırakıyorsunuz içine arkadaşlar. Ondan sonra da aşağıya bırakıyorsunuz. Bakın bu, bu videomuz e, otuz altı saniyeymiş. Biz bunu keselim. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? E, kesme işaretine geliyorsunuz. Ekran böyle büyüyor ve şuralara iki tane kesme işareti geliyor. Yani şunu şöyle, bunu böyle veya şunu en baştan ya da şuraya kadar mesela yapacağız diyorsanız, mesela on üç on beşinci saniyesine kadar diyorsanız, yani şu araya arkadaşlar, şu iki sarı e, simgenin diyeyim sizlere, simgenin iki sarı simgenin arasını kes, kesip almış oluyorsunuz. Yani bu arası duruyor, şu geri kalan kısım, yani şuradan dışarısı olan kısım e, siliniyor de, demek istediğim yani arkadaşlar. Mesela şunu şöyle de yapsanız, şu sarı çift sıfır on beşten sonrası siliniyor. Burada da çift sıfır sıfır yediden öncesi siliniyor arkadaşlar. Sadece şu arayı almış oluyor yani. Yani şu arayı şöyle almış oluyor arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Ben şöyle baştan on beşinci saniye kadar diyorum. Bitti diyorum arkadaşlar mesela. Heh. Ne oldu? on beş saniyeye indi. Şimdi mesela bir tane daha video çıkartayım ben. Masaüstü öğelerini gösterme. Bunu da attım. Yine bunu da aynı şekilde arkadaşlar aşağıya indiriyorsunuz. Ve bunun üzerinde kesme yapacaksanız yine kes diyorsunuz. Bakın yine e, bu da iki nokta dokuz e, iki dakika dokuz saniyeymiş. Şöyle geldim. Şöyle geldim. Mesela yani şöyle gösteriyorum sizlere. Bitti diyorum. Bir de kırpma işlemi nasıl yapılır diyorsanız kırp diyorum ben mesela videoyu. Neresinden kırpacaksanız bakın arkadaşlar. Yani şöyle kırpabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ya da şöyle. Buradan yine sığdırmak için ölçek yok. Pırk. Ee, kırp olacak. Şuradan yani şöyle dediğim gibi şöyle hani tam istediğiniz gibi olmasa da bu böyle kırpma yapıyor. Çünkü basit ve ücretsiz bir program, program demiştim sizlere. Şuradan işlemi geri alabiliyorsunuz. Ben mesela tamam dedim. Kırpma işlemi yapmadım. Bir de burada videodan videoya geçiş var ya. Şu artı kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl geçiş yapsın? Üstten aşağıya mı kaysın? Soldan mı kaysın? Soldan sağa doğru kaysın. Yani şu soldan kaydır diyorum. Bakın şimdi.
Sağ tıklayıp masa üstünde göster diyoruz. Denetim masasını
Şöyle yanlış oldu arkadaşlar. Şöyle en başa alayım. Şuradan alayım bunu. Evet, şuradan alayım.
sağ tıklayıp.
Bakın. Kayarak geldi arkadaşlar. Soldan sağa doğru videomuz gelmiş oldu arkadaşlar. E burada bir de video üzerine hangisini seçerseniz onun üzerine yazı ekliyorsunuz. Şöyle metin diyorum. Şuradan istediğiniz bir yazı stilini seçerek İzle, izle, yap dedim. Burada bunun konumunu şöyle ayarlıyorsunuz. Tutup bırakamıyorsunuz diğer programlar gibi arkadaşlar. Şuradan sağ alt şurası oluyor. Orta alt burası. Üst burası. Orta burası işte. Böyle seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle de stili üzerini kapatabiliyorsunuz. Ya da şöyle. Ya da böyle mesela diyorum ben. Bakın. Bunun da belirli bir saniyesi var. Şu anda gitti arkadaşlar. Ee, ama bu yazı stilini arkadaşlar şöyle ben bir geri alayım. Klasik diyor, klasik de diyebilirsiniz. Yine buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz dedim ya sizlere. Ee, yazının boyutunu yine buradan büyütüp küçültebiliyorsunuz. Hızını da buradan yine e, ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Metni bitir diyorum. Bir de burada bizim e, filtreler bölümü var arkadaşlar. Burada videoya filtreler uygulayabiliyorsunuz. Filtreler. Bulanıklık verebiliyorsunuz. Eğitim geçişi verebiliyorsunuz. Bakın şöyle. Hepsi farklı farklı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani böyle basit işleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz olduğundan dolayı böyle basit işleri yapabiliyorsunuz. Onu sizlere söyleyeyim. Şu renk kısmı. Buradan da renk yine ekleme yapıyor, yapabiliyorsunuz. Şöyle ekle diyorsunuz. Bakın. Şunu da tutup buraya bırakıyorsunuz. Böyle eklemeleri de yapabiliyorsunuz. Yine resim ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle videoma geleyim ben. Şu videomu düzelteyim. Filtre bölümünde bunu düzelteceğiz. Efekt yok diyeyim. Bitti diyorum. Arkadaşlar bunların hepsini yaptık. Ve videomuzu dışarı çıkaracağız mesela. Nasıl çıkaracağız diyorsanız. Dışarı aktar diyorum. Burada videomuza isim veriyorum. Deneme izle izle yap. Buradan nereye kaydedilecek olduğunu seçiyorsunuz. Masa üstünde. Desktop yazıyorsa masaüstüdür arkadaşlar. Ama istediğiniz yine bir yere bunu kaydedebiliyorsunuz. Burada formatı ne olsun? M P E G dört olsun arkadaşlar her zaman. Ee, söyleyeyim sizlere. Çünkü bu diğer WebM'yi hepsi açmayabiliyor. Tekrar düzenlemek isterseniz başka programlarda bunu düzenleyemeyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi, e, bu H D yedi yüz yirmi piksel oluyor. Bu e, alttaki de bin seksen oluyor. Bilginiz olsun. Alttakinin e, dosya boyutu dışarı çıkması daha uzun sürüyor. Daha da fazla yer kaplıyor. Bilginiz olsun. Videonuzun boyutuna göre de bu işlem değişiyor. Bu da burada da videonun kalitesi var. Düşük, orta, yüksek, ultra. Buradan yine yüksek yaparsınız arkadaşlar. Şuradan dışarı aktar diyorum ben.
Bu bilgisayarımızın hızına göre değişiyor. Bir de videomuzun boyutuna göre bu işlem değişiyor arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun. Şu anda e, sonuna kadar bekliyorum ben. Zaten videomuz uzun da değil. Bu arada kanalıma abone olmayanlar abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Videodan sonra yorumlarınızı bekliyorum. yüzde otuz dokuz, yüzde kırk bir, kırk iki, elli iki, elli üç, elli beş, elli yedi, yetmiş. Arkadaşlar programın linkini ben e, videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan indir, indirebilirsiniz. Şimdi son çıkartıyor. Bakın şimdi direkt Google Drive'a da yükleyebilirsiniz. YouTube'a yükleyebilirsiniz. Dropbox'a yükleyebiliyorsunuz. Açık dosya dediğinizde masa üstünde dosyanızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan açalım. Arkadaşlar bilginiz olsun. Ama bu mesela bu videoda hiç bozulmadı. Çünkü H D bin seksende çekmiştim bu videoyu. Daha net, daha güzel arkadaşlar. Bu dersimiz videomuzda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.